Sevgili izleyiciler, Okuyorum Soruyorum programında sizlerle olan birlikteliğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün stüdyomuzda 3 konuğumuz var. Türkiye Satranç Federasyonu As Başkanı Sayın Kuvay Sanlı, Barış Gül, Faveo Danışmanlık Genel Müdürü ve Özgür Özbostanlar, kendisi de Türkiye Satranç Federasyonu Bursa İl Temsilcisi. Hepiniz hoş geldiniz, iyi sabahlar. Eminim yine çok keyifli bir sohbete imza atacağız. Zira Dünya Takımlar Satranç Şampiyonası'nın dün ödül töreni vardı. Rusya birinci ve bu şampiyonayla ilgili tüm detayları, Bursa ayağını konuşacağız. Kuvay Bey, önce size soralım. Şampiyonanın kısa bir değerlendirmesini yapalım mı? Nasıl geçti?
Evet.
Kaç turda sonlandı? Rusya birinci, Türkiye nasıl bir performans sergiledi?
Bütün izleyenlerimize öncelikle günaydın demek istiyorum. Hepsine iyi bir gün diliyorum. Belki şampiyonun değerlendirmesini bizzat benim yapmam çok doğru olmayabilir. Çünkü bütün organizasyonu üstlenmiş bir ekibin içerisindeyim. Ancak ben buradan izleyicilerimize yurt dışındaki internet haber sitelerinden, satranç dünyasından yansımaları aktarabilirim. Dünya Satranç Takvimi'nin en önemli organizasyonunun bugüne kadarki en başarılı organizasyon olduğu yönünde değerlendirmeler var. Bu bakımdan Bursa'ya teşekkür ediyoruz. Zannediyorum başarıyla iyi bir organizasyonu tamamladık bugün itibariyle.
Uluslararası bir organizasyondu. Dolayısıyla ilgi de yoğun oldu. Tüm dünya tarafından da naklen izlenebilme imkanı vardı, değil mi?
Evet, 2 milyon bağımsız adresten 30 milyon tıklama almış internet sitemiz turnuva boyunca. Bütün dünyada haber oldu Bursa Dünya Takımlar Satranç Şampiyonası. Özellikle Rusya ve Hinterland'ındaki bütün ülkelerin ilgisi, yoğunluğu 11 gün boyunca Bursa şehrimizdeydi. Biz de zannediyorum buna layık bir organizasyon gerçekleştirdik.
İlginç anlar da yaşandı. Özellikle turlarda Türkiye ile İsrail'in karşılaşması, Türkiye ile İsrail krizine denk düşmesi.
Evet.
Yani iki ülkenin yan yana gelemeyen iki ülkenin satranç tahtasıyla buluşması ilginç bir mesaj olarak, değil mi?
Belki şöyle söylemek daha doğru, siyasi platformda yan yana gelmekte zorlanan ama halkların arkadaşlığı, dostluğu yadsınamaz. One Minute'in yıl dönümünde İsrail'i 2,5-1,5 yenmeyi başardık.
Hı hı.
İsrail dünya satrancının en önde gelen ülkelerinden 3. sırada şu anda. Son olimpiyatlarda ilk 3 dereceye girerek buraya geldiler. Beklenmiyordu böyle bir başarı ama biz bekliyorduk. Takımımız iyi mücadele ediyordu. Bizim için çok üst düzey bir turnuva olmasına rağmen bir yerde dünyanın en güçlü takımlarından birine karşı galibiyet alabilecek gücümüzün olduğunu biliyorduk. Bu One Minute'in tarihinde ve bu son siyasi krizin, tatsızlıkların arifesinde biz İsrail'e karşı Dünya Satranç Şampiyonası'na galip geldik.
Evet.